Osmanlı'nın Yükselişi, Yavuz Bahadıroğlu, Hayat Yayınları. Yavuz Bahadıroğlu yeni kitabında Osmanlı'yı cihan devleti yapan dinamikleri kaleme aldı. Osmanlı'nın yükselişini tahlil ederken işe önce Osmanlı insanından başlamak gerekir. Osmanlı toplumu her şeyden önce hedefi olan yürek insanı bireyler yetiştirirken hedefe devleti ebed müddeti koymuştu. Toplumun yaşayışı da, örfü de, ananesi de buna göre şekillenmişti. Toplumun yetiştirdiği bireyler hedefi gerçekleştirmek için günün şartlarına göre mükemmel bir eğitim veren Enderun'dan geçiyordu. Enderun eğitimi ise cihan devletini yönetecek insanları yetiştirmeye odaklanmıştı. Osmanlı'nın yükselişini gerçekleştiren padişahlarsa toplumun ve eğitim sisteminin yetiştirdiği mümtaz şahsiyetlerdi. Padişahların arkasındaysa onların her zaman yanında bulunan alimler vardı. Yavuz Bahadıroğlu, Osmanlı'nın Yükselişi kitabında Osmanlı'yı cihan devleti yapan dinamikleri kaleme aldı. Osmanlı toplumunu, Enderun'u, padişahları ve alimleri okurken Osmanlı'nın yükselişinin sırlarına da vakıf olacaksınız.